Merhaba sevgili çocuklar, K E V Uluslararası Dijital Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir köklü sayı sorusu çözmek istiyorum. Hemen sorumuza bakacak olursak, Mahmut ile Uğur sırasıyla duvarda top sektirme oyunu oynamaktadırlar. Mahmut yukarıda sayılarla belirlenmiş olan sahanın dışından topa vurduğunda top duvara çarpıp Mahmut'a doğru gelerek tam kare olan bir sayı çizgisinin üzerinde durmuştur. Buna göre Uğur'un topa vuracağı noktanın duvara uzaklığı kaç metredir? Şimdi Mahmut buradan vuruyor, top duvara değiyor ve duvara çarptıktan sonra öyle bir sayının üzerinde duracak ki bu sayı tam kare bir sayı olsun. Tam kare bir sayının üzerinde durduktan sonra sıra Uğur'a geçiyor. Uğur da o noktadan vuracaktır. O zaman hemen bu sayılara bakacak olursam kök bir, kök iki, kök üç, kök dört, kök beş, kök altı, kök yedi, kök sekiz, kök dokuz, kök on. Tam kare bir sayı diyor bana. O zaman ben şuna bakmam lazım. Bu köklü sayılardan hangisi kök dışına çıkabiliyor, hangisi çıkamıyor? Şimdi kök on çıkamaz. Kök dokuz üç diye çıkar. Kök sekiz çıkamaz. Kök yedi çıkamaz. Kök altı çıkamaz. Kök beş çıkamaz. Kök dört iki diye çıkar. Kök üç çıkamaz. Kök iki çıkamaz. Kök bir bir diye çıkar. Şimdi çıkabilenler bir, iki, üç. Bunlardan tam kare olan sadece birdir. O zaman Mahmut topa vurdu. Daha sonrasında top bir noktasına geliyor. Bu bir noktasından da Uğur vuracaktır. Uğur'un topa vuracağı noktanın duvara uzaklığı kaç metredir? Şimdi her aralık belli sabit birer metre olduğunu bize vermiş. O zaman hemen hesaplıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzdur. Cevabımız B seçeneğidir. Umarım sorumuz anlaşılmıştır. Bence çok güzel bir soruydu. Lütfen videoyu beğenip abone olmayı asla unutmuyorsunuz. Görüşlerinizi de yorumlarda bekliyorum. İyi çalışmalar dilerim.